Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle cümlenin öğeleriyle ilgili kilit sorular çözeceğiz. Konuyla ilgili karşınıza çıkabilecek tarzdaki sorular derledik sizler için. Bu soruların içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu örnek sorular da yer almakta. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz nesne ile ilgili bir soru. Hemen üst tarafta bir açıklama var, buna bakalım. Özne yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan öğedir. Nesne ise cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen öğedir. Seda kütüphaneden kitap aldı cümlesinde alma işini yapan Seda'dır ve cümlenin öznesidir. Seda'nın alma eyleminden etkilenense kitaptır ve cümlenin nesnesidir. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken birkaç husus var. Bunlardan bir tanesi özne ve nesneye biz hangi soruları soruyorduk? Onu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Özne için arkadaşlar biz ne ve kim sorularını soruyorduk. Nesne için ise ne, neyi ve kimi sorularını soruyorduk. Hatırlarsanız. Bundan sonra bilmemiz gereken bir durum daha var. Biz öğeleri bulurken bir sıralamayı takip etmemiz gerekiyor. Sebebi gördüğünüz gibi hem öznenin hem de nesnenin ortak bir sorusu var. Ne sorusu. Karışmaması için biz öncelikle cümlede yüklemi, sonra özneyi, daha sonra diğer öğeleri bulabiliyoruz. Diğer öğeleri istediğiniz gibi bulabilirsiniz, hiç sıkıntı değil. Ama öncelikle yüklem, daha sonra özneyi bulmamız gerekiyor. Şimdi bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnenin yanlış gösterildiği soruluyor bize. Hemen çözelim arkadaşlar soruyu. Dere kenarında bir güvercin su içiyordu. İçiyordu yüklem. İçen ne? Bir güvercin özne. Ne içiyordu? Su nesne. Şimdi cevabımız çıktı ortaya. Çünkü altı çizili bölüm, yani bir güvercin ifadesi nesne değil özne görevinde kullanılmış. Bize zaten nesnenin hangisinde yanlış gösterildiği soruluyordu. Nesne burada su olması gerekirken bir güvercin ifadesi yanlış olarak verilmiş. Karşı komşumuz kurabiyeyi çok güzel yapıyor. Yapıyor yüklem. Yapan kim? Karşı komşumuz özne. Neyi çok güzel yapıyor? Kurabiyeyi nesne. Bu doğru. Babam ceketinin cebinden bir davetiye çıkardı. Çıkardı yüklem. Çıkaran kim? Babam özne. Ne çıkardı? Bir davetiye. Nesne. Bu şıkkımız da doğru. Her seferinde bize taze meyveler getirirdi. Getirirdi yüklem. Getiren kim? O. Gizli özne. Ne getirirdi? Taze meyveler. Nesne. Gördüğünüz gibi Bursa, Ceyhan ve Denizli seçeneklerinde nesne doğru gösterilmişken A seçeneğimizde bir güvercin ifadesiyle yanlış gösterilmiş. Doğru cevabımız A seçeneği.
Bu sorumuz vurguyla alakalı bir soru. Zor gibi görünse de aslında zor değil. Şimdi çözerken ne kadar kolay olduğunu hep birlikte göreceğiz. Şurada bir açıklamamız var. Önce bunu okuyalım. Yüklemi fiil olan cümlelerde vurgulanan öğe yüklemden önceki öğedir. Örneğin tavuklar kümesten çıktı cümlesinde çıktı yüklemi fiil olduğu için vurgulanan öğe kümesten sözcüğü yani yer tamlayıcısıdır. Bu açıklamaya göre metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir öğenin vurgulandığı bize sorulmakta. Hep birlikte şimdi soruyu çözelim. Birinci cümlemiz, bayram günleri büyük küçük pek çok insan kasabanın meydanında toplanırdı. Toplanırdı yüklem. Toplanan kim? Büyük küçük pek çok insan özne. Nerede toplanırdı? Kasabanın meydanında. Yer tamlayıcısı. Niçin yer tamlayıcısı oldu? Çünkü nereden sorusuna cevap verdi. O zaman burada vurgulanan öğe yer tamlayıcısı. İkinci cümlemize bakalım. Bu meydana gelen çocuklar için bayram tam bir şenlik havasında geçerdi. Geçerdi yüklem. Geçen ne? Bayram özne. Nasıl geçerdi? Tam bir şenlik havasında. Buna nasıl geçerdi sorusunu sorduğumuz için zarf tamlayıcısı oluyor. Yani bu cümlede vurgulanan öğemiz zarf tamlayıcısı oldu. Üçüncü cümlemizde çünkü çocuk, çocukların hepsi de orada satılan şekerlemelerden, macunlardan, oyuncaklardan alabilirdi. Alabilirdi yüklem. Alabilen kim? Çocukların hepsi özne. Neyden alabilirdi? Orada satılan şekerlemelerden, macunlardan, oyuncaklardan. Neyden sorusunu sorduğumuz için burada yine vurgulanan öğe yer tamlayıcısı oldu. Dördüncü cümlemize bakalım. Ekonomik durumu iyi olan kişiler bir tezgahtaki her şeyi satın alıp çocuklara dağıtırdı. Dağıtırdı yüklem. Dağıtan kim? Ekonomik durumu iyi olan kişiler özne. Kime dağıtırdı? Çocuklara. Yine kime sorusuna cevap verdiği için yer tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi üç tane cümlemizde yani bir, üç ve dördüncü cümlemizde vurgulanan öğeler yer tamlayıcısı iken ikinci cümlemizde vurgulanan öğe zarf tamlayıcısı ki zaten bize farklı olan öğenin e, hangi öğenin farklı olduğu soruluyordu. Doğru cevap B seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, L G S'de de karşımıza çıkabilecek tarzda bir soru. Hemen çözmeye başlayalım isterseniz. Bu metindeki altı çizili cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi öncelikle altı çizili kısmı okumamız yetiyor. Bakalım. Yüzünde sevgiden ve çalışmaktan başka iz bulunmayan bu insanlar yarınlara ışık tutar. Öğelerini ayıralım. Işık tutar yüklem. Işık tutan ne? Yüzünde sevgiden ve çalışmaktan başka iz bulunmayan bu insanlar. Özne. Neye ışık tutar? Yarınlara yer tamlayıcısı. Şimdi buna göre şıklarımızı inceleyelim.
Öznesi tamlama olan bir cümledir diye soruyor. Bakalım öyle mi? Yüzünde sevgiden ve çalışmaktan başka iz bulunmayan bu insanlar kısmı özneydi. Şimdi insanlar burada isim. Hangi insanlar diye sorduğumuzda yüzünde sevgiden ve çalışmaktan başka iz bulunmayan bu insanlar şeklinde bir cevap alıyoruz. Haliyle burada bir sıfat var. Artı zaten şurada an en ekini görüyorsunuz. Yani sıfat fiilin olduğu bir yerde sıfat tamlaması olma ihtimali yüksekti. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Burada da aynı şey geçerli. Yani burada bir sıfat tamlaması var. A seçeneğimiz doğru. B seçeneğine bakalım. Özne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur. Bakalım öyle mi? Özne, yer tamlayıcısı ve yüklemden oluşuyor. Yani yanlış. Zarf tamlayıcısı değil, yer tamlayıcısından meydana geliyor. Cevabımızı bulduk ama diğer şıklarımıza da bakalım. Yüklemi deyim olan bir cümledir. Yüklemimiz deyim miydi? Işık tutmak. Yani düşünceleriyle yol göstermek anlamına gelir. Evet, deyimdir. Bu seçeneğimiz de doğru. Cümle üç öğeden oluşmaktadır. Evet, özne, yer tamlayıcısı ve yüklemden oluştuğu için üç öğeden meydana geliyor. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, sanırım buraya kadar anlaşılmayan bir şey yoktur. Şimdi yeni sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin öğeleri gösterilirken yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Ee, gördüğünüz gibi soruda öğeler kendiliğinden ayrılmış ama bir soruda bir şıkta bir sıkıntı var. Hemen onu bulmaya çalışalım. A seçeneğimiz diyor ki gürültüyü duyan mahalleli binanın önünde toplanmıştı. Toplanmıştı yüklem. Toplanan kim? Gürültüyü duyan mahalleli. Nerede toplanmıştı? Binanın önünde. Şimdi gördüğünüz gibi bütün sorularıma cevap verdi. Yani bu seçeneğimiz doğru bir seçenek. B seçeneğine bakalım. Tüm gazeteler dünkü doğalgaz faciasından bahsediyordu. Bahsediyordu yüklem. Bahseden ne? Tüm gazeteler özne. Neyden bahsediyordu? Dünkü doğalgaz faciasından. Şimdi gördüğünüz gibi dünkü doğalgaz faciasından ifadesinde ben hangi soruyu sordum? Neyden bahsediyordu diye sordum. Peki neyden sorusu hangi öğemizi buldurmaya yönelik bir soru? Yer tamlayıcısını buldurmaya yönelik bir soru. Haliyle buradaki dünkü zaman ifadesi bir tamlama içerisinde yer aldığı için bölünemez. Size konu anlatımlı videolarında da bahsetmiştik. Tamlamalar hiçbir şekilde bölünemezdi. Yani dünkü ifadesi de yer tamlayıcısının içerisinde yer almak zorunda. Bu seçeneğimiz yanlış oluyor. Diğer seçeneklere de bakalım. Okula gitmediğinden ödevini arkadaşına soracaktı. Soracaktı yüklem. Soracak olan kim? O. Gizli özne. Kime soracaktı?
Arkadaşına. Yer tamlayıcısı neyi soracaktı? Ödevini, nesne. Niçin soracaktı? Okula gitmediğinden zarf tamlayıcısı. Şimdi gördüğünüz gibi e, sorduğum bütün sorulara cevap verdi. Yani bu şıkkımız da doğru. D seçeneğine bakalım. Okuldan ayrıldıktan sonra ona ulaşamadık. Ulaşamadık yüklem. Ulaşamayan kim? Biz. Gizli özne. Kime ulaşamadık? Ona. Yer tamlayıcısı. Ne zaman ulaşamadık? Okuldan ayrıldıktan sonra. Yine bütün sorularımıza cevap verdiği için bu seçeneğimiz de doğru. Haliyle doğru seçeneğimiz B seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, yorulmadık değil mi? İsterseniz yeni bir soruya geçelim. Yukarıdaki metindeki altı çizili cümlede ara söz hangi öğenin açıklayıcısıdır diye bir sorumuz var. Soru çok uzun görünse, görünse de sıkıntı değil arkadaşlar. Sadece burada altı çizili bir bölüm var. Bizi orası ilgilendiriyor. Ama öncelikle şurada bir açıklama var. Ara sözün ne olduğu ile ilgili. Hemen onu okuyalım. Ara söz doğrudan yazılan konuyu ilgilendirmeyen, dolaylı ve cümlenin anlamını tamamlayan yargısız anlatımdır. Cümlede her öğenin söz dizimi içerisinde açıklanma durumu söz konusu olabilir. Ara söz bir cümlenin açıklayıcısı olduğunda açıkladığı öğe ile aynı görevi üstlenir. Şimdi altını çizdiğim kısım önemli. Niçin önemli olduğunu öğeleri ayırırken cümleyi göreceğiz. Altı çizili cümleyi öğelerine ayırıyoruz. Bugün yaşanan salgın Covid on dokuz belki de ilk defa tüm insanlığın sınavına dönüşmüştür. Şimdi dönüşmüştür yüklem. Dönüşen ne? Bugün yaşanan salgın özne. Yani bugün yaşanan salgın neymiş? Covid on dokuz. Yani kısa çizgi ile gösterilen ara söz bugün yaşanan salgının yani öznenin açıklayıcısı durumunda. Dolayısıyla burada Covid on dokuz olan ara söz öznenin açıklayıcısı olduğu için doğru cevap A seçeneğidir. Yeni sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz yer tamlayıcısını ilgilendiren bir soru. Hemen bakalım. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı yoktur diye soruyor. Açıklamada ne diyor? Yer tamlayıcısı cümlede yönelme, bulunma, ayrılma bildiren ve yüklemi yer anlamıyla tamamlayan öğedir. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim bilmemiz gereken bir husus var. Nedir bu? Bizim yer tamlayıcısını bulmamız için bazı sorulara ihtiyacımız var. Daha önceden size söylemiştik. Yer tamlayıcısını bulmak için toplamda dokuz soruya ihtiyacımız var ama bu dokuz soruyu ezberlemeye gerek yok. Siz sadece neyi bilmeniz gerekiyor? Ne, nere ve kim sorularını bilirseniz bunların yanına e, d ve den hal eklerini eklediğinizde aslında siz yer tamlayıcısının bütün sorularını elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi buna göre aşağıdaki örneklere bakalım. Hangisinde yer tamlayıcısının olmadığı soruluyordu. A seçeneğinde diyor ki arkeologlar kazı çalışmalarına katılmak için Göbekli Tepe'ye gitti. Gitti yüklem. Giden kim? Arkeologlar. Özne. Nereye gitti?
Göbekli Tepe'ye. Sorularımızdan birisine cevap verdi mi? Evet. O zaman burada yer tamlayıcısı var. B seçeneğine bakalım. Yazar uzun zamandır ailesiyle birlikte bahçeli bir evde yaşıyor. Yaşıyor yüklem. Yaşayan kim? Yazar. Özne. Nerede yaşıyor? Bahçeli bir evde. Yine nerede sorusuna cevap verdiği için burada da bir yer tamlayıcısı var. C seçeneğine bakalım. Müzeyi her gün dokuz otuz on sekiz saatleri arasında gezebilirsiniz. Gezebilirsiniz yüklem. Gezebilecek olan kim? Siz, gizli özne. Ne zaman gezebilirsiniz? Her gün dokuz otuz on sekiz saatleri arasında. Şimdi ne zaman sorusunu sorduğum için burada yer tamlayıcısı değil, gördüğünüz gibi zarf tamlayıcısı var. Doğru seçeneğimiz çıktı ama D seçeneği de bakalım. Örümcek ağının ipeği örümceğin içinde sıvı halde bulunur. Bulunur yüklem. Bulunan ne? Örümcek ağının ipeği özne. Nerede bulunur? Örümceğin içinde. Yer tamlayıcısı. Yine nerede sorusuna cevap verdiği için burada da yer tamlayıcısının olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar ama burada dikkatinizi bir şey çekmiş olabilir. Hemen ona da değinelim. Gördüğünüz gibi her dört seçenekte de E, D eklerini görebiliyoruz. Yani yönelme ve bulma hal ekleri var. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Niçin C seçeneğinde D hal eki olmasına rağmen yer tamlayıcısı yok? Size biz daha önceden de bahsetmiştik hatırlarsanız. Her E D'den ekini alan sözcük ya da sözcük grubu yer tamlayıcısı olmuyor. Yer tamlayıcısı olabilmesi için neye ihtiyacımız var? Şuradaki sorulara ihtiyacımız var. Eğer bu sorulara cevap alabiliyorsak cümlede yer tamlayıcısı vardır. Eğer cevap alamıyorsak bu cümlede yer tamlayıcısı yoktur. Bunu unutmayalım. Sıradaki soruya geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, sıradaki sorumuz soru sözcükleriyle alakalı bir soru. Şimdi bu tarz sorularımız çok zor gibi görünse de aslında çok basit sorular. Çözerken zaten ne kadar kolay olduğunu hep birlikte göreceğiz. Yukarıda bir açıklama var. Öncelikle ona bakalım. Öğe buldurmaya yönelik sorularda cümlede bazen soru sözcükleri de yer alır. Bu durumda soru sözcüklerinin yerine uygun bir cevap getirilir. Cevap hangi öğe ise soru o öğeyi buldurmaya yöneliktir. Şimdi buna göre verilen cümlelerin buldurmaya çalıştığı öğeler hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Cümleleri okuyacağız. Bu cümlelere cevap vereceğiz. Verdiğimiz cevap hangi öğeyi buldurmaya yönelikse doğru cevabımız tabii ki o olacak. Bakalım, tatile bu yıl kiminle gideceksiniz? Cevap verelim. Osman'la gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Gidecek olan kim? Biz, gizli özne. Kim ile gideceğiz? Osman'la. Zarf tamlayıcısı. Yani kiminle sorusunun cevabı bize neyi verdi? Osmanlı ifadesini verdi. Yani zarf tamlayıcısını verdi. Haliyle seçeneklerde zarf tamlayıcısı olan kısımları işaretliyoruz. Ablan yurt dışından sana ne getirdi? Cevap verelim. Elbise getirdi.
Getirdi yüklem. Getiren kim? O gizli özne. Ne getirdi? Elbise getirdi. Nesne. Şimdi buradaki ne sorusu bana neyi verdi? Elbise sözcüğünü yani nesneyi verdi. Şıklardan hemen bulalım. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Masadaki kitapları nereden aldınız? Yine buna da cevap veriyoruz. Kütüphaneden aldık. Öğelerini ayırıyorum. Aldık yüklem. Alan kim? Biz gizli özne. Nereden aldık? Kütüphaneden aldık. Nereden sorusu hangi öğemizi buldurmaya yönelikti sevgili arkadaşlar? Yer tamlayıcısını buldurmaya yönelikti. Hemen şıklardan da buluyoruz. Dördüncü cümleye bakalım. Sana bu olanları kim anlattı? Cevap verelim. Serkan anlattı. Anlattı yüklem. Anlatan kim? Serkan, özne. Yani kim sorusuna verilen cevap bize neyi buldurdu? Özneyi buldurdu. Hemen öznemizi de işaretliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olarak çıkıyor. Evet sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi sorularımız çok da zor değil. Sizin yapmanız gereken günlük konu tekrarlarına ağırlık vermek ve bol bol soru çözmek. Aklınıza takılan herhangi bir durumda konu anlatımlı videolarımıza başvurabilirsiniz. Yeni kilit sorularla karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin.